Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Konuşma stilimden de anladığınız gibi uyumadan bu videoyu çekiyoruz. Çünkü oyuna bir girip bakayım dedim. Yeni bir şey gelmiş mi diye. Çok oldum. Baba cidden oyuna o kadar mükemmel bir şey gelmiş ki anam. Benim istediğim bütün setleri bir yere koymuşlar. Kafayı yersin. Ve biz de dedik ki bu hesabımızın şöyle bir muhabbeti vardı. Aa, ana. Oyunumuza bir de bu etkinlik gelmiş. altmış bin U C harcarsanız beş... Ananı avradını, altmış bin U C arkadaşlar. İyi para, iyi para. Ama basan canolarımıza güzel bir özellik. Bizim hesapta şimdi otuz beş K U C almıştık biz. Bir K daha alırsak eğer burası gelecekti. Biz de dedik ki bin sekiz yüz U C atalım. Sandıktan da bakalım şansımıza ne çıkacak. O U C'yi de bir deneyelim. Şimdilik ama. Sandık gelmişken bir şansını yoklayalım. Bu tarz özel sandıklar biliyorsunuz son günlerine doğru veriyor. Umarım başarabiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Hızlı ve güvenilir bir şekilde U C almak için biz gidiyoruz. Ama bizler giderken sizler de like'ları basıyorsunuz. Nereye mi gidiyoruz? Sizler de hesap nokta com nokta tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde U C alabilirsiniz. U C'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi pubg Mobile diye bir bölüm var. Buradan pubg Mobile'i seçtikten sonra pubg Mobile U C T R bölümü var. Eğer T R hesabıysanız T R olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz pubg Mobile bölümünden global bölümünü seçip U C'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun U C'lerini görebiliyorsunuz ve bu U C'ler anlık olarak I D'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizler U C'mizi alıp geldik. Sizler de güvenilir bir şekilde dediğim gibi alabilirsiniz. Şimdi haydi bismillah. Bugün senin şansına güvenerekten yapacağım. Bas bas.
Şöyle kritik olmadı.
Tamam bas bas, bir şey olmaz ya. En fazla bin iki yüz U C verir, ne olur senin canın sağ olsun. Aç, altı bin gelirse ben malım.
Ya.
üç bin geldi, olsun, güzel güzel. beş bin U C'miz var. Şimdi hocam burada şöyle bir banlamak istediğiniz ögeler varsa banlayın diyor. Şimdi buradan ne gelse bizi tat... Horozun kafası beni tatmin etmez baba, gelmesin. Bu mevcutmuş, bu da gelmesin, bu da mevcut, bu da gelmesin. Ama siz de gelmeyin ya. Okey. Ha, bunlar gelmezse kafi. Şimdi şöyle bir şey yapalım bir. Bu totemler totemler. Şimdi iki tane buradan birleştirebiliyormuşuz. Birleştirelim. Umarım alırız bu arada. Alamazsak sinirimi tamamen senden çıkaracağım, haberin olsun.
Ay bana bir uyku bastırdı ki yani anlatamam aşkım ya.
Bas ilk onluyor o zaman. Uykun açılsın. Haydi bunu like'ları basan canlılarımız için yengeniz basıyor. Haydi bismillah. Kulaklığı takıp şu sesi duymak istiyorum ya.
Ben de ben de ben de.
Bir de tek atıyormuşsun. Dolaşmış bu iş, seni bulaştırmayan.
Hı.
Bir gideyim o zaman ben.
<laughs>
Bir, bir tık zor gibi bu sandık, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Şimdi destansı atarsa ne bahanen olacak?
Ben malım.
<laughs> Sen mal olma diye çıkmadı, ben anladım.
Aynen.
Şöyle bir çıkıp girelim ya, bir şeyler yapalım ya. Bas. Neyse çıtırından basıyor zaten, sıkıntı yok. Vur onluyu, full onlu gideceğiz. Hiç tekli mekli yok baba, böyle şansımızı deneyeceğiz. Ne yapalım, biz de böyle bir insanız. Bu arada çıkmazsa harbi diyorum üzülür müyüm? Üzülürüm.
Ne garantiden bile şey çıkıyor aşkım.
Garantiden bir şey çıkmıyor. Daha garanti çıkmadı.
Ne garanti ödül diyor ya oyunda.
E ama garanti ödül o materyalin çıkacağı garanti yani.
Hmm,
Nane yedik. Ben bu senaryoyu hatırlıyorum.
ben de.
Bas.
Bir sen bir ben. Yapacak bir şey yok Allah aşkına.
Böyle tam düştüğüne geç diyelim ya. Belki totem çalışır.
Ding!
Bir şey diyeceğim. Bir yedi tekli iki onlu yapmadık mı?
Tam aklımdan geçiyordu var ya.
Güzel. Tamam, güzel. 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 Ben bunu istiyordum. Cidden istiyordum bu arada.
Evet, bunu istiyordu.
Ama mavi yazıyor, bu mor. Bir şey diyeceğim. Cidden mavi yazıyor üstünde. Mor değil mi ya? Baksana. Mavi yazıyor, mor. Biz renk körü değiliz değil mi? Bu mor.
Çaktırma. Bence yapan öyle.
Canlar bunu bir yazın yorumlara. Bir şey diyeceğim. iki bin iki yüz altmış bir U C'miz var. beş yüz kırk çarpı beş kaç yapar? iki bin yedi yüz yapar. Olmuyor. O zaman yedi tekli iki onlu totemimize başlayalım. bir
Bir, iki,
iki üç dört beş şöyle altı şöyle yedi tek.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir onlusunu ben vuruyorum, bir onlusunu sen. Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Olsun, yine de, yine de yani denemiş oluyoruz hadi.
Ding. Güzel. O çok tatlı. Alırım ben senden giymek için, çok güzel o.
Bas onu bas.
Ding.
Ya Rabbim ya, vuracaksın.
Sakin ol aşkım, olur böyle şeyler.
Güzel dediğin şeye bak. Oğlum bari bir kere döndürt lan.
<laughs>
Vallahi bir kere döndürt ya. Gocunmayacağım. Tamam diyeceğim. Böyle birazcık tekte vuralım da.
Sıkıntı yok bak.
altmış. Böyle kaç oldu? U C'yi de takip edelim. on bir tekli. Bismillahirrahmanirrahim. Yo hak!
Çıkacak ki, çıkacak ki.
İzle. yedi denizler seti nasıl çıkar?
Çıkacak ki, çıkacak ki.
İzleyin arkadaşlar.
Çıkacak ki, çıkacak ki, yedi denizler.
Buradan değil. Şuradan çıkacak.
Çıkacak ki, çıkacak ki, çıkacak ki.
Ver elini. İkimizin gücünü birleştiriyorum. Chat, sizler de şu an elimizden tuttunuz. Bizim için güzel bir şeyler dilediniz.
Şöyle kamerayı şöyle şey yapayım.
Ben chat diyorum sürekli ama yorumlarda chat yapıyoruz yani. Bence doğal. Şak diye bir vurdum.
Ananı gözlüğünü.
Hey hey!
Gözlük ne alaka ya? <laughs>
Neyse buradan şeyi anlamış olduk. Siz düşmeyin. Olsun, bu setin bence çok güzel, gözlük de verdi. Nerede gözlük?
Biz yandık, siz yanmayın.
Köpek kafası vermiş. Hep senin yüzünden. Ödül mü verdin?
Ben ne yaptım?
Bunları ne yapayım ben ya?
Ben bir şey yapmadım.
Bir şey diyeceğim. Şu an yengenin suçu diyenler kendinizi belli ettiniz.
Oğlum ben mi yaptım?
Ya ben bu senaryoyu tanıyorum. Ben...
Bir şey diyeceğim.
Ay nasıl uykum geldi.
Tabletini alıp gelsene. Tabletini al gel hadi, senle de açalım hadi. Hadi al gel. Hele kalk.
Tamam.
Bak şimdi. Aleyna kulaklığın nerede?
Kulaklıksız meydan okuyacağım ben sana.
Aleyna git kulaklığını al. O şu yine ilerledik. Abi yemin ederim sıkıntılı ya. Kral şu yani yaptığına saygısızlık derler yani.
Ama bilerek yapmıyorum.
Arka planımı yıkıyorsun ikidir. Bilerek yapıyorsun.
Hayır.
Koltuğunu vuruyorsun arkaya yıkıyorsun.
Hayır aşkım.
O duvarı sen tamir edeceksin tamam mı? Onu da sen oraya yapacaksın yarın. Sabah uyandığında kusursuz bir şekilde göreceğim.
Tamam aşkım. Tamam.
Yok ya bu kadar zarar veremezsin ya.
<laughs>
E seti çıkaramadın anladık. Bari onu yapma. Beş tane. Dokuz tane Allah kahretmesin. Lan gel, harbi çok uyuz oldum. Gel lan M S'ye. Ben de bunun hıncını senden çıkaramam.
Ben ne yaptım ay?
Canlar sizler like'ları atarken ben odayı bir kuruyorum. Bak gameplay atacaktım. Yemin ederim hevesim kalmadı. Gel lan.
Dur aşkım bari sandığa özel bir şey giyineyim. Hı.
İnsan bir tane destansı verir ya. Nedir ya? İnsan evladı değil bunlar. Brother. Brother. Böyle bir şey olamaz. Aleyna, bugüne kadar seninle oynadığım bütün oyunları unut. Şu an var ya öyle bir şeyle karşılaşacaksın ki diyeceksin ben bunları hak edecek ne yaptım?
Ne yaptın?
Çay koymadım.
Yo suyu var.
Allah. Bakalım şarjım bitene kadar seni nasıl yapacağım? Parçalayacağım var ya. Bir şey diyeyim mi? Vallahi çok iyi ha bu pembe. Neyse en azından bunu aldık ya. Sandığı açmadan önce bizi ilk gelip gördüğümüzde ben bunu istemiştim zaten. Gelmesi iyi oldu yine de.
Ana şeyi unutmuşum ben.
Neyi?
Bir ateş ettim Selmalara.
Tamam da onu yapsam da pek.
Aşkım hala çalışmadı.
Şu an var ya ciddi diyorum bütün sinirimi, senlik bir şey yok yani. Oyuna olan sinirimi ben çıkaracağım seni vurarak. Yanlış anlama olur mu?
Ben korktum ya.
Yani hiç yanlış anlama. Şu an tamamen oyuna olan sinirimden.
Hı?
Oyuna olan sinirim.
Tabii canım.
Senlik bir şey yok.
Oyuna olan sinirim. Senlik bir şey yok.
Ben yine şeyim yaptım.
Oyuna olan sinirim.
Aynen aşkım, bekle.
Ne oldu?
Yine tuşlar karışmış.
A few moments later.
Ben de bir üç H S atayım ya.
Tamam gel. Yanlışlıkla vurdum.
Evet, joystick'im tıkıldı. Joystick'im tıkılmasaydı ben ne yapacağımı biliyordum.
Joystick'im mi?
Ee,
Ben insan evladıyım ya hani. Hani insan insana bunu yapmaz ya hani. Nasıl mutlu oluyor ya?
taklaya geldin kral. <laughs> Gel hadi gel.
Gelmek istemiyorum şu an. Ay vurdum. Ay. Eğrisiyle doğrusuyla.
Oh, sinirim geçti iyi ya. Stres topu gibi var ya. Yine sinirlendim. Gel buraya.
Görüşürüz kardeşim. Benim bu burada biter.
Burada bir şey diyeceğim.
Bir dakika. Tek uzun.
Bir şey.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ama nasıl ya? Ben headshot atabildim. Gel lan.
Gelmek istemiyorum.
Bana ne avradın, ne yaptın?
Hiçbir fikrim yok. Yanlışlıkla öyle ateş ettim semalara, yine kafana geldi mermi. Aşkım yanlışlıkla vurdum, sinirlenme.
Hı.
Öyle vur.
Kurcumucuk. Kurcumucuk.
Hayır.
Çık lan. Gel lan buraya. Sen orayı kimden öğrendin diyeceğim de tabii ki benden.
Evet.
Sen niye gerime bakıyorsun?
Ah!
<laughs> Yalandan bir de görmüyormuş gibi yapıyor ya. Bana ver bırak. Geleceğim.
Yine çok sinirlendim.
Yok. Sen sinirlenme gel. Gel şuna kendimize gelelim.
Hoş geldin yavrum. S T V'ye dönmüş.
Elimin altındasın bak, rahattır.
Yani.
Bir
<laughs> Senden öğrendim bak bunları biliyor musun? Hadi sıkı.
şey söyleyeceğim.
Ha.
Kural bir.
Dead!
Ben istemezsen beni vuramazsın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
E iste o zaman ne yapayım? <laughs> İstesene aşkım. Yazık günah.
İstiyorum. Belki o kelimeyi de ne kadar.
Senden öğrendim dedim. Ne dedim bundan daha iyi bir şey olamaz.
Dur.
Reloading!
Şu an yazık ettin kendine.
Eskiden drop shot daha hızlıydı. Çok güzel oluyordu ya.
Öldün sandım, bıraktım, tamam mı? Öldün sandım yani.
Nice shot!
Her zaman aynı fake'i atmam.
Aşkım neden kızdın ki sen bana? Ben sana senden öğrendim dedim yani. Çok güzel demedim mi ben?
Expired!
Yakın temasta drop shot atılmaz.
Reloading!
Gerçi atılır da işte sen atma var.
Buradayım. Aşkım ya mermi değmiyor. Vursana beni. <laughs>
Ya oradaki taktiği gördünüz mü ya? Yeni T D M No bir buçuk der. Bunları öğrenin bak.
Ne ki o? Neredesin?
The blue team is in the lead.
Hani? <laughs>
Sus da oyna hadi oğlum.
Ha bu taktikler niye bizde işe yaramıyor da? O ne bu?
Killing spree for the blue team!
Seni arkama dönerek bile vurabilir.
Anne.
Dead!
E, e, e.
Reloading! Killed!
E, e, e. Ya canlar cidden şaka maka bir kenara. Bu aralar biz neden sandıklara bastığımızda bir şeyleri çıkaramıyoruz? Mumyadan beri bir büyü var üstümüzde, tamam mı? O büyü bizi mahvetti ya. Eskiden ne güzel basardık, ilk iki onlu da alırdık ya. yedi tek iki onlu yaptığımız gibi bütün setler gelirdi.
Enemy down!
Bizde bir şanssızlık var anlam veremediğim derecede. Ama olsun, yine de siz yanımda olduğunuzu hissettirmek için bir like butonlarına falan tıklayın da.
Hani en azından mutlu olayım ya. Kurban olurum size ya. Bu arada enerjimiz düşükse onun için de kusura bakmayın, dediğim gibi. Bir tek uykusuz ya. Ondan, ondan kaynaklı olabilir ya.
Ay, parmağım joystick takılı kaldı biliyor musun aşkım tamamen.
Yoksa yani.
<laughs> Ama şimdi şöyle oldu.
Ya ama bak başlayacağım ha drop shot'ına.
<laughs> Seviyorum aşkım drop shot atmayı. Sen var ya eskiden güncellemeden sonra çok kötü oldu o ya.
Ben de seviyorum bak.
Eskiden olsa var ya hızlı hızlı atardık değil mi?
Böyle drop shot at.
Cover me!
Böyle değil. Havada drop shot diye denk. Gördün mü?
Nasıl yapacağız onu? Aa öldün diye bıraktım ha.
Reload'a düştüm daha hatta. Ben de işe yaramıyor. Çünkü ben bot bir oyuncu değilim. Ben face to face'de iki...
Konuş artık.
Aşkım şimdi yani bunu da bir anlaşalım.
Ana ben drop shot yerine reload'a basıyorum o yüzden. Benim yatmayla reload üst üste girmiş.
<laughs>
Bu niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Ulan kim bozdu benim kontrollerimi?
Killed!
Ana. Biri bak şeyimi bak gördünüz siz arkadaşlar.
Estağfirullahel azim.
No mercy!
Böyle mi? Yoksa böyle mi?
Oha çok iyiydi aşkım. Tek yedim gibi oldu resmen M dörtten.
Böyle değilmiş ama.
Ama ikimizin aynı anda böyle drop'a yapması çok iyi değil.
Ya sus lan, ikimiz diye bir şey yok şu an, rakibimsin.
Hayır.
Reloading!
Oha. Kaydın resmen önümden.
Blue team victory.
Ya bu bir kontrolümü bozmuş, üst üste geçirtmiş onları.
Allah Allah.
Muhayit. Neyse her zamanki gibi yine yendik arkadaşlar. O kadar da saldım gördünüz yani, sen de fark etmişsindir saldığımı. Yani yine de iyi bir açılımdı diye düşünüyorum. Çünkü zaten biz bin sekiz yüz U C'lik açtık. üç bin U C P U B G bize hediye etti. En azından bu seti aldık. Bence güzel bir set. Hayırlı uğurlu olsun ama ilerleyen e, süreçte dediğim gibi burada da bu arada seviye atlayacağız. seksen beş olacağız. İlerleyen süreçte dediğim gibi o şeytan setini de yedi denizleri de alıyoruz. Rahat olun. Halledecek bir şekilde. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Demeden önce aklıma bir şey geldi. Yarınki videoda dedektif gelsin mi yoksa güzel bir challenge mi yapalım? Bunu da yorumlara yazın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Videoyu böyle kapatalım mı?
Yok.